Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah zeytin nasıl kurulur onu anlatacağım. İlk önce zeytinimizi güzelce yıkıyoruz. Yıkadığımız zeytinleri süzgece alıyoruz ve suyunun süzülmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, isterseniz siz de bu şekilde yaparak siyah zeytini evde kendiniz yapabilirsiniz. Doğal, yapımı kolay, denemenizi tavsiye ederim. Sonra zeytinleri bir bez üzerine ya da bir tepsi üzerine alarak bir iki gün suyunun kurumasını bekliyoruz. Ben bu şekilde temiz bir bezin üzerine sererek kurumasını sağladım. Evet arkadaşlar, zeytinlerimiz gördüğünüz gibi kurudular. Biraz da hafif buruştular. Bu şekilde olması bizim için daha iyi, daha kolay tatlanacak. Şimdi zeytinleri kavanozumuza dolduruyoruz. Kavanozun üzerinde birazcık boşluk bırakıyoruz, zeytinlerin daha kolay sallanması için. Sonra üzerine bir su bardağı kaya tuzu ekliyoruz ve kavanozun kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde her gün zeytini sallamaya özen gösteriyoruz. Zeytin kavanozumuzu her gün sabah akşam bu şekilde daha çabuk tatlanması için sallıyoruz. Zeytini bu şekilde her gün sallayarak zeytinin acı suyu oluşuyor. Yaklaşık iki ay içinde zeytinimiz tatlanıyor. Kapağını açarak zeytinin tatlanıp tatlanmadığını kontrol edebilirsiniz. Ben iki kavanoz siyah zeytin yaptım. Siyah zeytinin son aşaması, soslanması kanalımda var. Kanalımdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere siyah zeytin nasıl kurulur, nasıl tatlandırılır onu anlattım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim.